Bir Adnan Şahin şiiri, yirmi birinci yüzyıl yalnızlığı. Gece aynı, yıldız aynı, ay aynı. Ama ben, aynı ben değilim artık. Yarım bırakılmış bir şiirin ağır aksak, solgun ve somurtkan kafiyeleri gibiyim. Hüzün denizlerinde deli dalgalarla bir o yana, bir bu yana savrulan, şişe içindeki bir mektup gibi yüreğim. Ne arayanım var ne soranım. Yapayalnız adamın biriyim. Gece aynı, yıldız aynı, ay aynı ama ben, ama ben, aynı ben değilim artık. Hayat yokuşunu tırmanırken bir bir düşüyor düşlerim. Değil bu, küskün çiçek hüznü değil. Ama gel gör ki bülbüllerim bile sustu. Canımı acıtmaya başladı bu yeni moda yirmi birinci yüzyıl yalnızlığı. Gece aynı, yıldız aynı, ay aynı. Ama ben, ama ben, aynı ben değilim artık.